Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim. Rahat mı orası? Keyfin yerinde mi?
Gayet rahat. Keyfim çok yerinde.
O zaman hemen başlayalım mı?
Tamam, başlayalım.
En çok seni sorsam Emre Yusufi en çok nedir?
Emre Yusufi biraz heyecanlı bir adamdır. Üretmekle ilgili bir heyecanı vardır. Yeni şeyler ve yeni projelerle üretmekle ilgili özellikle bir heyecanı vardır.
İşin dışında son zamanlarda seni en çok heyecanlandıran şey nedir?
Yolculuğa çıkmak, tatil yapmak olabilir.
Emre Yusufi bize ne anlatmaya çalışıyor?
Kontrastlardan doğan harmoni üzerine bir sanatım var. Mitolojiye ait olan bir karakteri modern dünyaya adapte ediyorum ve buradan doğan o zıtlıklar, onlarla eğleniyorum. Hiç bu dünyaya ait olmayan bir karakteri bu dünyanın içerisinde var edip oradaki kontrastlıklardan doğan eğlence benim yarattığım şey.
Peki sence sanatın yaşam alanında bir yeri var mıdır?
Oldukça çok büyük bir yeri var. Yaşam alanında sanat o alanı çok daha bir kere eğlenceli kılıyor. O alanda daha uzun vakit geçirmek için bir sebep daha bize sunuyor ve o alana bir karakter kimlik kattığını düşünüyorum.
Peki kendi işlerinin nerede durduğunu merak ediyor musun? Hiç evlere gidiyor musun? Soruyor musun?
Çoğunun nerede durduğunu biliyorum. Çoğu koleksiyonerimle de arkadaşım ve evlerine zaten gidiyorum ve gittiğim zaman kendi eserlerimi orada görmek çok hoşuma gidiyor.
Peki kendinde topluyor musun bir şeyler?
Ben evet bir koleksiyonerim ve başka sanatçılarla da aramızda bir takım barterlar oluyor. Çok sevdiğim sanatçı dostlarımdan eser almaya bayılıyorum. Sanattan kazandığımı yine bir sanat ekonomisine çevirmek hoşuma gidiyor.
Sanat eserlerinin senin dekorasyon anlayışında bir yeri var mı?
Eserlerimi toplarken, yani kendi seçtiğim eserleri toplarken gelecekteki yapacağım evin dekorasyonuna göre yapıyorum. Hatta bazı eserleri önce yerleştirip sonra ona göre bir dekorasyon yapacağımı söyleyebilirim.
Peki bize biraz küçük ipuçları verir misin kendi dekorasyon tarzınla ilgili?
Ben biraz koyu renkleri seviyorum. İşte o kontrast duyguları seviyorum ve ışıkları gizlemeyi çok seviyorum. Doğaya dönük bir adamım. O yüzden doğal renkler benim çok tercihim. Yeşili çok seviyorum. En çok sevdiğim şey yeşil zaten. Buradan da bellidir.
Evimde olmazsa olmaz dediğin bir parça var mı?
Yani benim çalışma masam ve çalışma odamdaki her şey. Çünkü bütün sihir oradan çıkıyor. Hem müzik olsun hem eserlerimi yaptığım alan olduğu için. O yüzden çalışma ortamı benim için çok önemli.
O zaman son sorumuzu sorabilir miyiz sana?
Tabii.
Neden bu koltuğu seçtin?
Dediğim gibi ben çok doğaya dönük bir adamım. Yeşil tonları en çok sevdiğim tonlar. Bu da hani kendi sevgim olan hani o koyu tonlarla, yani griye çalık tonlarla yeşilin çok bir araya geldiği özel bir ton. O yüzden bu koltuğu seçtim. Benim hayatımda çok fazla yeri olan bir renk.
Çok teşekkür ederiz. Bu kadardı.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.